Bunu. Hakan Fidan özel olarak hazırlandı. Yıllardır ben söyledim bunu. Hakan Fidan özel olarak hazırlandığını. Hakan Fidan ise o da güzel, o da güzel.
Bak ben duymadım, ben hissettim onu şu an. Evet, yani bakınca o bana geçti, evet.
Şimdi bak bu konuşmada en önemli detay milli dış politika vizyonunu devam ettireceğiz. Artarak devam ettireceğiz hususu çok çok önemli. Milli dış politika vizyonu ne? Özellikle Asya ve Avrasya politikalarına daha da çok ağırlık vereceğini söylüyor. Yani Türk Devletleri Teşkilatı o coğrafya daha da ağırlık verileceğini söyleniyor. Çünkü Sayın Mevlüt Çavuşoğlu zamanında, onun hakkını teslim edelim, Avrasya ve Asya'ya yönelik çok önemli atılımlar yapıldı.
Evet.
Çok önemli adımlar, hamleler yapıldı. Şimdi bu hamlelerin ve adımların Sayın Hakan Fidan'la beraber daha da ileri seviyeye taşınacak olması hakikaten de Türkiye için, Türk yüzyılı için müthiş derecede önem teşkil eden bir husus.
Şimdi sana bir şey soru sorayım mı?
Bak bunu söyledim diye
Bir sorayım, şunu sorayım, aklıma geldi, unutmayayım.
sor. Peki.
Şimdi Mevlüt Çavuşoğlu döneminde o
Dendias mı? Dışişleri Bakanı.
Yunanistan'ın bayramını kutladılar ya, yani katliamı kutlayan dış işli bizim büyükelçilik.
Ha, evet, evet. Evet.
Şimdi öyle bir kutlama yapabilir mi sorusunu sormak istiyorum sana.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Özellikle gönlümden o geçti. Yani Yunan'ın bayramını kutlayan o bizim dış işli temsilciliğimiz Türk katliamı yaptı.
Net söyleyeyim, mümkün değil. Evet, evet. Üstelik Türk katliamının olduğu bir bayram. Güya işte.
Evet, onu şimdi yapabilir mi?
Yapamaz çünkü Sayın Hakan Fidan her yerde gözü olan bir adam diye bilinir. Sayın Hakan Fidan ne buna müsaade eder ne de böyle bir paylaşımda hemen reaksiyon gösterilir ki bunu yapamayacağını da oradaki dışişleri temsilcisi de bilir. Bak bu çok önemli. Şimdi bir adam senin bir görevlin nerede ne yapabileceğini veya nerede ne yapamayacağını bilirse ona göre daha iyi adımlar atar. Bunu bilmek için de lider çok önemli. Bak Mevlüt Çavuşoğlu da iyi bir liderdi ama Hakan Fidan gibi etkili yani olacak mı? Bak göreceğiz şimdi. Ben hani bunları şey olarak söylemiyorum ama ha ya edemez, edemez.
Yok, ben özellikle bu soruyu sordum. Aradaki farkı
Ya burada Mevlüt Çavuşoğlu'na yani kötü şey yapmayalım, anmayalım ama ha benim kabinede açık konuşayım.
Yok yok, kötü değil ama Mevlüt Çavuşoğlu'nun o konuda eksikliği vardı. Yani ben de
Önceki kabinede yani iki kişiden biriydi. Öyle söyleyeyim Mevlüt Çavuşoğlu.
evet ben de burada konuşmuştuk Mevlüt Çavuşoğlu'nu çok beğendiğimizi ama bazı konularda eksiklik vardı.
Ha. Önceki kabinede tabii. Yani evet. Hakan Fidan da o eksiği kapatacak işte. Biz zaten ne diyoruz? Yani gelen şimdi Mevlüt Çavuşoğlu'ndan sonra gelen Hakan Fidan olayı daha iyi yerlere götürecek.
Daha iyisine gidiş.
Bak Hakan Fidan hazımsızlığı çok fazlaydı. Hakan Fidan şimdi Astsubay okulu kökenli ya. Astsubay okulu kökenli olmasından ziyade herkes ona şöyle bir şey dedi. Efendim özellikle FETÖ. Herkes dediğim FETÖ. FETÖ o zamanlarda Hakan Fidan'a çok saldırıyordu. Şimdi bir kere şunu düşüneceğiz. Eğer Hakan Fidan liyakatli bir adam olmasaydı, Türk devletinin özel yetiştirilmiş bir kişisi olmasaydı FETÖ bu kadar çok Hakan Fidan'a işte İrancı, bunlar İrancı bilmem ne hep bu iftirayı atıyordu Hakan Fidan'a.
Evet, İrancı diye çok söyler.
Sürekli Hakan Fidan hedef alır mıydı? Almazdı. Hatta 7 Şubat MİT krizini hala hatırlıyoruz değil mi? Dün gibi.
Evet.
7 Şubat MİT krizinde dahi Sayın tabii işte Hakan Fidan'ı ne yaptı?
Hedefteki adam Hakan Fidan.
Efendim orada hedefe almak istedi ki zaten Hakan Fidan onlara göre hedefe alınıp halledilseydi Sayın Cumhurbaşkanı'nın eli kolu bağlanacaktı. Mantık oydu. Bundan ziyade efendim neymiş? Astsubay kökenli biri MİT'e gelemez. Niye? Çünkü alışmışlar daha önce MİT'e hep kor general bilmem ne general seviyesinden adam atamaya. Ya böyle bir şey yok. Mesela ilk sivil müsteşar yanılmıyorsam Sönmez Köksal'dı. Tansu Çiller zamanında. O zaman da Paris Büyükelçisiydi Sayın Sönmez Köksal ilk sivil müsteşardır. Ondan sonra sivil müsteşarlar geldi. Mesela Şenkal Atasagun geldi. Şu an Sayın Bahçeli'nin danışmanı. Ondan sonra kim vardı? Emre Taner. Aynı şekilde. Böyle sivil müsteşarlar gelmeye başladı. Hakan Fidan'ın efendim bir bazılarında hazımsızlığı vardı. Bazılarında. Hani şey kafası var ya, o değil.
Hala devam ediyor Hakan Fidan hazırlıksızlığı.
Bak o değil hazımsızlık. Ben asker kafasında diyorum, bazı askeri kafada efendim astsubay bir adam nasıl MİT başkanı olur?
FETÖ'cü.
Sana ne ya? O astsubay dediğin adam özel yetişti. Astsubaylık okulunu bıraktı. Bak devlet özel yetiştirdiği adamı, tamam mı? Tek tek bir makama getirirken ince ince dokur. Birçok makamdan geçirir. Birçok yerden geçirir. Hem sahada pratik yaparsın hem de masa başında pratik yaparsın. Hakan Fidan bunlara sahip bir adam. Hakan Fidan TİKA'da, bak sonra Amerika'ya falan gitti, orada eğitimler gördü ya, orada işi şeyinden aldı. Geldi burada Hakan Fidan TİKA'da özel olarak, bak o zaman TİKA yurt dışı Türkler böyle değil mi, başladı böyle yavaş yavaş açılmaya başladı. Hakan Fidan TİKA'da çok çok önemli görevler aldı. TİKA'da yaptığı hizmetler çok çok önemli. Orada özel yetiştirildi. Daha sonra TİKA'dan sonra biraz daha başka yerlerde yetişmesi gerektiği için o dönemde ne oldu? Emre Taner'in görev süresi bitmesine rağmen önceki MİT müsteşarının Emre Taner'in görev süresi 2 yıl uzatıldı. Bak uzatıldı. Emre Taner'in görevi bundan dolayı tabii ki gelebilsin diye başka bir isim düşünmedikleri için 2 yıllık bile olsa MİT müsteşarlığına Emre Taner'den sonra başka bir adam düşünmedikleri için 2 yıl görevini o dönemde hatırlayın uzattılar.
Hakan Fidan gelebilsin diye.
Devlet uzattı. Ne oldu? Hakan Fidan yetişmesi gereken başka yerler de vardı. Orada da yetişti ve MİT'in başına getirildi, patronu oldu. MİT'in başına getirildikten sonra çıkan kanunnamelerde şunlar vardı. Çok çok önemli. Mesela MİT'in yurt dışı operasyon yapma yetkisi o dönemde hatırlayın, o dönemlerde sadece askeriyede vardı. Yurt dışı operasyon yapma yetkisi. Milli İstihbarat Teşkilatı çıkan kanunla, yeni kanunla yurt dışında operasyon yapabilme yetkisi verildi MİT Müsteşarlığına. Hakan Fidan zamanında yapıldı. Bak bu dikkatini çekiyorum. Hakan Fidan'la beraber MİT'in Kendi kabuğunda özellikle misak-ı milli sınırları dışında da operasyon yapma yetkisi genişletildi. Ve nitekim FETÖ'ye yapılan 15 Temmuz'dan sonraki yurt dışı operasyonlarının hepsi başarılı olarak Hakan Fidan tarafından bizzat yönetildi. Hem Sırbistan'da, Kosova'da, Arnavutluk'ta pek çok yerde biliyorsun FETÖ'nün önemli isimleri tek tek enselenip ne yaptı? Yurda getirildi. Bunun yanı sıra Suriye'de yapılan MİT'in çok önemli operasyonları var. Bugün bakıyorsun mesela Suriye'nin şimdi SİHA vuruyor bizim SİHA.
Evet, evet.
Diyor ki işte efendim PYD'nin, YPG'nin oradaki bilmem ne komite başkanı. O arabaya bindiğini, o arabada hangi güzergahta gideceğini o SİHA'ya sağlayan kim? Milli İstihbarat Teşkilatı. Bak altını çiziyorum. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bu denli liyakatli bir insanı buradayken bu liyakatli insanın Dışişleri Bakanı olması kadar güzel bir şey mi var ya? Hangi görüşte olursanız olun. Bak bu siyasi mesele değil. Gerçi de bizi böyle konuşturmaya mahkum edenler utansın. Siyasi görüşünüz ne olursa olsun, ister sağdan, ister soldan, ister ortadan, nereden olursa olun, liyakatli, başarılı bir adamın hak ettiği göreve gelmesi, belki hak ettiği daha fazla bir görev var, o da gelecek ama Dışişleri Bakanı olması kadar güzel bir şey mi var ya? Bugün Dışişleri Bakanlığı için biz ne diyoruz hep dışişleri için? Uluslararası ilişkilerde hep bir devlet aklı var değil mi? Şimdi bu devlet aklının bizzat yetiştirmiş olduğu o değerli insan Hakan Fidan'ın gelip dışişlerinde milli politikayı daha da ileri seviyeye, milli politika bak Türk dış politikasında milli politikayı daha da ileri seviyeye taşıyacağız demesi kadar güzel bir şey mi var ya? Bundan kim gocunur ya? Bundan kim gocunur? Ben sana söyleyeyim bak. Çok net, çok net. Kim gocunur? Bak söylemem, şimdi söylemeyeyim. Gocunanlara gelsin. FETÖ'cü olanlar gocunur. Net söyleyeyim. Türk düşmanı olanlar gocunur. Tamam mı? Türk devletinin başarısını istemeyenler gocunur.
PKK'lısı.
Bir takım örgütler PKK, YPG, PYD vesaire onun türevleri ve onların türevlerini destekleyenler gocunur. Ve bir ayağı Pentagon'da, bir ayağı Tel Aviv'de olanlar gocunur. Ne demek istediğim doğru anlaşılsın. O yüzden böyle bir adamın Türk dış işlerinin, Türk dış işlerinde Dışişleri Bakanı olması kadar güzel ve iyi bir şey yok. Biz bir kere bunun kıymetini bilelim. O yüzden ben Sayın Hakan Fidan'ın, bakın bu benim şimdiki benim şahsi şeyim, diğerleri de öyle de ama şu anki tamamen şahsi öngörüm. Sayın Hakan Fidan'ın dış işlerinde de diplomaside de iyice yetiştikten sonra ben geleceğin başkanı olarak görüyorum. Bak bunu da ilk defa söylemiyorum. Gerçi daha önce söylediğim yerler var. Sevgili Murat Zurnacı kulakları çınlasın. Onun programlarında da çok söyledik. Ben Sayın Hakan Fidan'ın gelecekteki lider olacağına, Türkiye'nin en buhranlı dönemlerinde 100. yıldan çıkış, Ergenekon'dan çıkış gibi olacak. Ben size söyleyeyim. O demir dağı eritmesi lazım.
İnşallah.
O demir dağı eritmesi lazım. Bak Türkler, herkes bunu konuşuyor. Ergenekon'dan çıkışı Göktürkler'de söylüyoruz ama O Göktürklerde Ergenekon'dan çıkışın ne kadar zor olduğunu anlatmıyoruz. O Demirdağ eritmek için ne kadar mücadele edildiğini söylemiyoruz. 100. yılda öyle bir şey bak. Doğru benzetmemi iyi anlaşılsın. 100. yıldan çıkışı, Ergenekon'dan çıkış gibi eğer yapılmasını istiyorsak belki de yapacak liderler şu anda Türk devleti tarafından yetiştiriliyor. Bunun da bilincinde olalım. O yüzden Türkiye'de hiçbir şey bakın ne alternatifsizdir, ne bir kişinin efendim o bu vazgeçilmez, Ali Asım Ağaoğlu vazgeçilmez, Koray Kamacı vazgeçilmez, böyle bir şey yok. Hepimizin de yerinde emin olun daha iyi insanlar da gelir. Bu bir bayrak yarışı.
Evet.
O yüzden Türk devleti de o bayrak yarışını gerçekten özel olarak yetiştirdiği ve en buhranlı dönemler için o 100. yıldan çıkış için hazırladığı Sayın ben öyle düşünüyorum, Hakan Fidan'a bunu tevdi edeceğini düşünüyorum. Özellikle yetiştirdiğini düşünüyorum. O yüzden Dışişleri Bakanlığı'na da geldiğini çok net bir şekilde söyleyebilirim.